Fethiye Merkez Mahallesi'nden bütün dostlarıma merhaba. Yine muhteşem bir yerdeyiz. Muhteşem güzellikte bir yer. Ve hava mükemmel derecede esintili bugün. Zaten bulunduğumuz alan itibariyle burası her zaman aynı bu şekilde çok güzel bir nefes alan, meltem alan bir yer. Şu an itibariyle tam Fethiye'nin karşı mahallesindeyiz. Burası Fethiye merkez mahallelerinden bir tanesi. Bozyer mahallesindeyiz. Burası bulunduğumuz bölge, yani Bozyer Mahallesi, Fethiye'yi cepheden, tam karşıdan gören bir yer. Ve özellikle ben size buradan başlamak istedim ki şunu da ifade edeyim. Burası full deniz manzaralı muhteşem bir yer. Yani Fethiye'yi tam karşıdan görebiliyorsunuz şu anda. Şunu da belirteyim. Şu an öğle saatlerinde olduğumuz için hava biraz burada nemli, pusarık, yani biliyorsunuz nemli olduğu zaman pusarık. O yüzden deniz buradan tam net gözükmüyor ama burası erken saatlerde, yani sabah erken saatlerde nem yokken geldiğinizde buradan Fethiye'nin hemen hemen tamamını ve Çalış bölgesindeki denizi buradan rahatlıkla çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani şunu demek istiyorum. Burası full deniz manzaralı muhteşem bir parsel. Evet. Ben şunu da belirteyim. Parselimizin yüz ölçümü tam olarak 2452 metrekare yüz ölçüm. Evet, 2452 metrekare parselimizin yüz ölçümü. Bu parsel için ileriki dönemler için bir düşünceniz veya bir kafanızda oluşan bir ihtimal olursa ben size şöyle özetlemek isterim. Burası dediğim gibi yaklaşık 500-600 metre civarında yükseklikte rakımı olan bir mahalle. Etrafınızda komple gördüğünüz üzere burada şu anda en çok yapılan iş seracılık şu anda. Burası bakir bir yer. Bakın Fethiye'nin hemen Fethiye'nin merkez mahallesi olmasına rağmen Fethiye'nin tam karşıdan gören bir cephesi var demiştik. Ama burası Bozyer Mahallesi'nin karşı tarafında kalan halen daha bakir bir yer burası. Evet, yatırım için düşünüyorsanız burası 2452 metrekare muhteşem güzellikte bir yer olabilir sizin için. Çünkü burası hem Fethiye'nin en iyi nefes alan bir yeri hem de en iyi manzarasına sahip ve hava akımının mükemmel olduğu bir yer. Ve işin diğer güzel tarafı da etrafınız komple çam ağaçlarıyla ve çınar ağaçlarıyla. Burada biz bunlara palamut ağacı da diyoruz. Evet, bu biraz yaylamsı bölgelerde yetişir ama bu Bozyer Mahallesi çok güzel nefes aldığı için burada da bu palamut yani çınar ağaçlarının olduğunu söyleyebilirim. Yani parseliniz bu görmüş olduğunuz muhteşem tarihlik Çınar ağaçlarıyla ve çam ağaçlarıyla bezenmiş çok çok güzel, güzel bir manzarası olan muhteşem hava akımına sahip çok güzel parsel. Dediğim gibi burası mükemmel bir deniz manzarasına sahip ve oturum alanı hem oksijen bakımından hem buranın havası suyu bakımından mükemmel özelliklere sahip bir parsel burası. Evet, parselimiz tam önümüzdeki bir tane çam ağacı var, görüyorsunuz karşımda. Küçük bir çam ağacı var. O parselimizin tam ortasında kalan bir çam ağacı. O çam ağacından karşıdaki çam ağaçlarına kadar devam eden yatık vaziyette. Yani dik olarak Fethiye'ye değil, Fethiye'ye tam ters, yani yatık vaziyette bir parsel. O yüzden buraya imar açılışı, buraya imar çalışması yapıldıktan sonra bu parselden en az 3-4 tane buraya rahatlıkla parsel çıkartabilir ve burayı tamamıyla deniz manzaralı, full deniz manzaralı bir arsa haline getirme durumunuz var. Özetlemek gerekirse burası sizin için muhteşem, mükemmel bir konuma sahip ve tam yatırımlık diyebileceğimiz gerçekten çok süper bir parsel olabilir. Çünkü yakın zamanda da Fethiye'de başka imarlı arsa kalmadığı için çok yakın sürede buraya da bir imar çalışması yapılacak. Ondan sonrası artık buranın parselin bir tanesine herhalde bir villa parası ödemek durumunda kalabilirsiniz. O yüzden diyorum ki burası gerçekten şu anda mükemmel yatırım, tam yatırım yapılabilecek mükemmel bir parsel burası. Evet, şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Dediğim gibi 2452 metrekare yüz ölçüm olarak. Hava akımını zaten görüyorsunuz buradaki ağaçların burada kışırtılarından ve meltemin ne kadar güzel olduğunu. Zaten çevrenizi görüyorsunuz. Gayet güzel. Tam böyle ormanla iç içe ve oksijen deposu bir yer burası. Ve Fethiye'yi de burası tam kuş bakışı gören muhteşem, mükemmel bir konuma sahip. Evet, dediğim gibi burası şu an yapılabilecek en güzel yatırım için alınabilecek parsellerden bir tanesi. Yavaş yavaş da buraya imar çalışması başladıktan sonra zaten buranın fiyatları uçacak. Artık bundan sonrası sizin takdiriniz diyelim. Şimdilik bu kadar. Biz buradan gezintiye devam ediyoruz. Evet, saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, iyi günler.